Her şeyi yaptık. Muayenemiz, plak siparişimiz, teslimimiz, seanslarımız. Dişlerimiz tamamen düzeldi. Peki sonra ne olacak? Tabii ki de bir pekiştirme aşaması sürecine giriyoruz. Bunun için hastalarımız tedavi bitim aşamasına geldiklerinde ilk önce dişlerine içten tel dediğimiz sabit retainerlarını uyguluyoruz. Sabit retainerlar dişlerimizde sürekli kalırlar ve dişlerimizin tekrar eski haline gelmesini engellerler. Ayrıca yine hastalarımıza gece kullanacakları Essix plaklar ya da yine aynı şirketin ürettiği özel plakları uyguluyoruz. Bu şekilde pekiştirme dönemine giriyoruz. Bu arada tabii ki de hastalarımızın dişlerinin üzerinde ilk seansta yaptığımız ataşmanları çıkarıyoruz. Ataşmanların çıkarılması esnasında kullandığımız frez, yani diye ses çıkaran aletimize taktığımız frez özel bir frez ve dişlerinize zarar vermiyor. Çünkü en çok aldığımız sorulardan bir tanesi de bu. Ataşmanların çıkarılması esnasında dişlerim zarar görecek mi? Hayır. Kullandığımız özel frez sayesinde dişlerinize minimum zarar vererek ve hatta hiç zarar vermeyerek ataşmanları dişlerinizden uzaklaştırıyoruz. Eğer lekeler varsa, diş taşları varsa bunları da temizleyerek seansımızı sonlandırıyoruz. 6 ay sonraki kontrolde görüşürüz.